Hepinize merhaba. Sizinle birlikte bir oyun hazırız. Extreme Car Driving Simulator. Gördüğünüz gibi çok güzel bir güncellemesi var. Ben bu oyuna bayılıyorum. Ve şu anlık yüklenmesini bekliyoruz. Yani görünüşü süper. Tüm şu üçünü de açtım. Ve bu arabam var. En hızlısı. Bunun kolay yolu ya. Önceki güncellemelerde yanda daha ucuz böyle 3 araba birden almanın içinde bu var. Ben o üçlüyü satın aldım ve bu arabayı gerçekten de hiç ödeme yapmadan aldım. Yani şöyle desem çok iyi oynuyorum. Sadece 4 tane arabam yok, o kadar. Biriktirmeye çalışıyorum. Yalnız en sevdiğim araba şu anlık bu. Çok havalı. Hani Yıkıcı Felaket'teki var ya, o filmdeki benim. Şimdi ne dersiniz? Bununla bir sürüş yapalım mı? Flash. Hadi Sonic'i geçeceğiz bakalım. Bu sefer Tripping modunu istiyorum. Böyle arabalarla çarpışa çarpışa gidiyor. Çarpışan arabalar. <laughs> Komik. Şaka şaka şaka. Evet, teleport editi yapmaya çalıştım ama olmaz bence. Ay yanlışlıkla açtım. Siz bu oyunu yüklemek istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Çok gerçekçi, bir de çok güzel. Arabaları sevenler yüklesin. İyi güncellemesi var. Bir altın ilk oynadığımda 25 veriyordu. Şu anlık kaç veriyor? Görün bak. 5000 veriyor. Ayrıca şuradaki 25 kilometre mesafeyi kat ettiğimde 50.000 veriyor. Bu bayağı bir güzel güncellemesi. Vay flash flash. Oo, hızıma bak. Hızıma bak. Oo, manevra çok hızlıydı. Ay altını alamadım. Aa, altın kardeş ne haber? İyiyim, sen ne haber? Araba mı istiyorsun? Evet evet istiyorum. Boş ver. Ana takıldı. Neyse biz alamıyorum. Vuramadım cümleyi. <laughs> Ben o altını alamadım. Neyse. Havaalanına gideyim bari. Ay sürat sürat gidiyorum. Ne yapayım, yavaş gidelim ya. Doğru ya. Yoksa ceza keserler. Ha, 42 yeter. Pasaport kontrolü. Hadi artık ha. Ah. Kalite görüntüsü değişti. Evet, bir daha mı değiştiriyoruz? Bu arabalara bak. Taksi dur. Taksi. <laughs> Biraz sanki bu kalite kasıyor gibi. Ya da ekran kalitesinde. Düşüyor alsana şunu. Ortada iyi değil. Ama aslında böyle seviyorum da düşük daha az kasıyor. Ama orta daha çok kasıyor. Hadi ağlamadım. Oğlum, ha düşük daha iyi. Baksana oyun rahatladı. Mesafe kat ettim mi? Aa, 3 var daha. Tam 1 kilometre gitmişim. Aa. O zaman Sonic hızında gidelim. Hatta Sonic'ten hızlı gidiyorum. Şaka şaka. Sonic saniyede 4 kilometre alıyor. Bu bayağı hızlı. Çünkü Sonic bayağı hızlı. Flash'tan bile hızlı o. Keep Sonic. Aa! Aynacıymış. Bebek mi konuştum ben? Şaka şaka. Allah! Oo! Çok süper bir uçuş yaptı. Bir de kendi hızımı geçebiliyorum. Burada bir taktik var. Taktik. <laughs> Böyle adam sürat Sonic'ten bile hızlı gidiyor. O 500 oldu. O o o o. <laughs> Altın vardı burada, merhaba. Altıncık. Ha, arkada kaldı. Buradasın. Oh. Aslında düşük de bayağı kasıyor. Uy. Şimdi arabalarla bir sürat yapalım. Şu ışıkları açmayı unutmuşum. Neyse. Baksana. Direksiyon değişti. Sanki ters duruyor gibi. Tipe bak. Yanlış yapmışım. Güncellemeden değiştirsinler şunu. Kötü duruyor. O ne? Neye baksana ters. Yani şöyle olması gerekiyor. Allah'ım! Kim yaptı onu? Şöyle aldım. Of! Yapma. Şu pek güzel değil ama bu. Sarsıyor böyle ekran. Au! Hız birimi nerede yahu? Flash, flash, la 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 la. Oh, oh, of. Au. Au. Dop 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 dop. Yes, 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 yes. Deep, slimle, deep, slimle. W, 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 W. Yes, yes. Cibidom. Aa! Bunu niye hala atmıyorum? Neyse, hava gidelim. Herhalde ormana. Aa! Biz gideriz ormana, ey ormana. Orada birazcık altın alalım. Biraz arabaları ezip geçelim. Ağaç kütüklerini arabadan alıp düşürürüm. Ya yine kaliteyi ortaya aldı ya. Yine. Çok yaramaz bu oyun. Şaka şaka. Niye kaliteyi değiştiriyor? Çok of kasmaya başladı. Aa, ne oluyor? O, bir şey oynayamıyor. Bug'a giriyor. Yapma. Bug'a girecek. Şu arabayı gidiyorum. Ya.
Oldu. Bir daha dönüyorum. Ya o ses gidiyor. Ses gidiyor. Aa, oluyor. Vallahi bug'a girdi. Şu an bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Baksana ne yapıyor. O bug'a girdi. Sanırım benim garaja girmem gerekiyor. Garajda dolaş. Ne yapıyorsun arabaya? Wee. Neyse garajdan bir de siyah arabayı alalım. O da yakın bir hızda gidiyor. Neyse başka arabalara gidelim bir de. Şöyle hadi. Ya açılmıyor bu. Çocuğum açılmıyor. Zar zor. Tamam. Şunu alalım. Bakalım. İlerle ilerle. Ay zar zor ilerliyor ya. Ya basmıyor tuş. Oo, ne oluyor? Şu an gerçekten bug'a girdi. Herhalde şunu sürebilirim. Hatta baba bu polis. Havalısın abi. Helal olsun be. Polis sürelim. Bana çarpanlara ceza keseceğim. Bakalım kimler bana çarpacak. Ona göre onlara 5 tekme atacağım. Gelelim, ışıklar açılsın. Vay arkadaş çok havalısın. Bu ne? Vay sese bak. Oh my god. Pardon, İngilizce konuştum. Aman tanrım. Happy birthday to you. Nobody likes you. Şaka şaka. Oh! Çok kasmaya başladı. Oh, au. Şu tabi efendim. Hadi bakalım. Hadi tabi efendim. Spider. Pasaport oldu. Unutmuşum. Boşuna 100 gidiyorum ya. Allah Allah. Bekleyecek miyiz öyle? A few months later. Şaka şaka. 2 hours years later. Çocuğum 2 saattir bekliyoruz burada. Yaşlandım artık ya. Yaşlandım artık. Of, oynamaktan yoruldum. Nasıl gidecektim? Şöyle gidecektik. Hadi arabaya gidelim. Sürelim sürelim sürelim. La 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 la. Güzel arabayı da 2000 kilometre aldım. 2000 metre yani.
Sürmeyi unuttum ya. Şaka şaka. Yaşlılık böyle olur. Genç yaşlı. <laughs> Genç yaşlı. <laughs> Aa, oo, ay ne oluyor? Ne oluyor? Bir de yorumları açık tutacağım, haberiniz olsun. Genç yaşlı diye yorumlara yazın. Yok. Ben size kalp atacağım, tamam mı? Güzel yorum yapanlara kalp atacağım. Yanlış şeye tıkladım ya. Biliyorum. Şş, internet git. Uy. Aa, bir dakika, kilometreyi unuttum. Baksana 50 bin verdi. Yakışıklı altın. Yakışıklı altın. Oo, Rainbow Friends. Aa! Dur dur. Oğlum. Aa, direksiyon böyleymiş. Hiç fark etmedim. Ama direksiyon da sürmüyor. Aa, görüşürüz sanırım. O, şaka şaka. Ay o kaza yaptı. Ne olmuş? Yok artık, hiçbir şey yok. Adam çok dayanıklı. Pardon, ne adamı? Araba çok dayanıklı. Au! Au! Ters yönde gidiyormuşum. Neyse, bir şey yok. Oy. Artık süremiyorum. Oy ya. Oh, boy. Çok yavaşsın. Ana dur dur dur. Au. Görüşürüz.